Evet dostlarım. Diğer videodayız ve işler çok karışık. Yani dışarı çıkamıyorum. Oraya iskelet koymuşlar. Oh man, oh man, oh man diyorum. Ölüyorum baby.
Mete sabah yapman gerek hemen.
Tuna sen aşağı gel bir. Tavşan diyarının neresindesin?
En üst kat.
Ha bak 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 bak. Bir şey olmaz, gel. Yemek at bana.
Dur bir. Bu kalbim.
O elmayı nasıl buldun oğlum ya?
Abi bir tane aç. Buldum da. O yüzden.
Oğlum yatak yok bizde.
Mete sabah yap.
Tam dostlarım, ben sabah yapıp geliyorum. Evet dostlarım, geldik. Tuna telefon çok kötü kasıyor.
Hayır. Kasmıyor.
Oğlum benim kasıyor. Ya sen indin mi aşağı? Burasının aşağısı da varmış ya. You can look coffee in your hand. Ooh, na, na,
Mete burada iskelet yok.
coffee
Burada iskelet yok.
Hı, tamam. Tavşan diyarına. Make a coffee in your hand. Need a sign
Mete geliyorum.
Kasıyor.
Mete geliyorum.
Oğlum geldin zaten. Dur lan, bu diyarın en üst tarafı neresi? Onu merak ettim.
Mete ben baktım. Mete baktım ben, çok güzel. Biraz manzara iyi görünüyor. <gasps> Anamın.
Anamın doyması. İşte ben sana dedim buraya gel diye. Ana.
Mete çabuk.
Oğlum neyi?
Mete yoksa öldürecek iskelet.
Oğlum gelemem.
Elma. Mete çok açım.
Çok aç aç.
At hemen.
Gel acil gel. Az önce Alex'in ya bir bölüm önce Alex'in mezarını gördük dostlarım. Yani bu nasıl bir şey yani?
Ama evet haklıymışsın. Tavşan diyarı buradaymış.
Gel bakalım. Dostlarım şimdi bir tavşan diyarına girelim ilk önce. Sen çok açtın, değil mi?
Hı.
Al ye.
Hayır ya, yok, gerek yok. İyiyim şu an.
Tamam. Oğlum basıyorum. Ama nice.
Toprak atıyorum.
Ayrıca toprak falan varsa da atma. Çünkü bunları işe yarayabiliyor.
Nasıl?
Basbayağı yarıyor. Çıkarken. Oğlum gir.
Giremiyorum.
<laughs>
Evet, ikisini aç.
İkisini açamıyorum. İkisini sen açabiliyorsun dışarıdan.
Hızlı yapma.
Hızlı yapmıyorum bak. Tık. Tık.
Of.
Gir gir.
Evet, ondan sonra
<sighs> Dostlar.
aç. Dur dur, açma açma.
Hazır mısın?
Açma demedim mi? Evet bak gidemiyorum.
<coughs>
Neden boş?
Çünkü öyle.
Tavşan var mı?
Bak yerde kanlar var.
Yeterim.
Oh man. Ne yaptı? Orayı ben biliyorum. Orası en çok tavşanın olduğu yer. Geldim Tuna. Tuna şimdi buradan çıkacağız, tamam mı? Hadi gel. Blok koyarak çıkacağız. Blok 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 blok.
Mete.
Oo. <laughs> Oh man. Tuna bak şurayı kırdım. Gel oraya, gel oraya. <coughs>
Nereye kırdın? Hı hı.
Bak şuraya.
Hı hı. Gelemiyorum. Milyonlarca varmış. Neyse koyamıyorum. Sen koy artık. Abi. Videoyu çekmiyor muyuz?
Çekiyoruz. Neyse görüşürüz dostlarım. Diğer bölüm gelecek.